Merhaba, ben Faik Akkuş. Koronavirüs salgını sebebiyle tüm dünyada olduğu gibi Kuşadası da turizm yönünden olumsuz olarak etkilendi. Ve bu olumsuz durumun uzun bir süre daha devam edeceği görünüyor. Bu kapsamda çok eskilerden, mesela 100 yıl önce turizm anlayışı bugünkü gibi daha ortada yokken Kuşadasında nasıl bir ticaret varmış biraz ona bakalım. Konuyla ilgili gerek Osmanlı ve gerekse daha sonra Cumhuriyet dönemine ait kaynaklarda bol miktarda bilgi ve belge mevcut. Fakat ben bugün ağırlıklı olarak yabancı bir kaynaktan alıntı yapacağım. İngiliz istihbaratının 1919 yılında basıp İngiliz ordusundaki subaylarına dağıttığı A Handbook of Asia Minor isimli, yani Küçük Asya El Kitabı adındaki kitaptan alıntılar yapacağım. İngilizler uzun yıllar boyunca Anadolu'yu karış karış gezmişler. Köylerimiz, kentlerimiz, ovalarımız, madenlerimiz, yetiştirilen ürünler, limanlarımız, dini anlayışlar, mezhepler, etnik ayrılıklar, bizimle ilgili aklınıza ne geliyorsa bu kitabın içerisine toplamışlar. Kitabın Scalanova'dan yani Kuşadası'ndan 1905 yılında yapılan ihracat bölümüne baktığımızda şu kalemleri görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri ve Avusturya'ya 15.400 ton hurda incir ihracatı. Bakın 15 ton değil, kuru incir falan da değil, 15.400 ton hurda incir. Bunu belki gözümüzde şöyle canlandırabiliriz. 500-600 tane kamyonun 5-6 kilometrelik yol boyunca mesela İskele'den Kuştur'a kadar dizildiğini düşünelim. Elbette bu ürünün tamamı Kuşadası'nda yetişmemiştir. Çevre köylerden ve kentlerden de gelmiştir. Fakat önemli olan burada toplanıyor olması ve bu vesileyle bu kentin esnafının da bu işten ciddi kazançlar sağlıyor olması. Peki bu ürün para olarak ne tutuyor diye baktığımızda şu rakamı görüyoruz. Tariş 2019 yılında hurda incirin kilosunu 0,75 kuruştan almış. Yani 1905 yılında yapılan bu ihracat bugün yapılsaydı 12 milyon liraya yakın bir para tutuyordu. Bu ne demek? Bunun büyüklüğünü belki şöyle bir kıyaslamayla anlayabiliriz. Bu 12 milyon lira bugün neredeyse Kuşadası Belediyesi bütçesinin, bir yıllık bütçesinin %10'una yakın bir rakam.
Bakın bunun içerisinde zeytin, zeytinyağı, tütün, pamuk hiçbir şey yok. Sadece hurda incirden elde edilen bir gelir. Bir diğer ihraç kalemi İskenderiye'ye yani Mısır'a 2500 büyükbaş hayvan. Bu da çok ciddi bir rakam. Yine Kuşadası limanından ihraç edilmiş. Almanya ve Mısır'a tütün ihracatı, Rusya ve yine Mısır'a helva ihracatı var. Helva deyip geçmemek lazım. Kuşadası'na özgü bir helvamız var. Üzüm helvası, pekmezden yapılan. Maalesef bugün üretimi yok. Fakat Osmanlı kaynaklarında o tarihlerde Kuşadası'nda çok sayıda helvahane olduğunu biliyoruz. Ve bu helvahanelerin de ağırlıklı olarak ihracata yönelik olarak çalıştıklarını da biliyoruz. Yine aynı tarihlerde kendi ülkelerinin ticaretlerini burada takip edebilmek için 7-8 ülkenin birden Kuşadası'nda konsolosu olduğunu da biliyoruz. Konuyu toparlayacak olursak, bugünkü turizm anlayışında ve bugün turizme yapılan devasa yatırımlara baktığımızda bu saydığımız kalemler tabii ki çok küçük ve basit görünebilir, doğaldır. Fakat bunların dünyada turizm yokken 100 yıl önce yapıldığını ve çok büyük bir ticaret hacmi oluşturduğunu da unutmamak lazım. Dolayısıyla bu kentin tarihi bize ümitli olmamız gerektiğini söylüyor. Bu güzel kentin, bu güzel Kuşadası'nın tarihi ve potansiyeli koronavirüs salgını gibi ekonomiyi olumsuz olarak etkileyen olaylara rağmen ümidinizi koruyun diyor. Bu kent tarihi boyunca çok büyük ticaretlere sahne olmuş ve çok büyük bereketli topraklara sahip. Ümitli olalım, ümidimizi koruyalım. Koronavirüs salgını sebebiyle de hem kendimize ve hem de evde sevdiklerimize zaman ayırmanın tadını çıkaralım. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.